Tekno Detox kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere PhotoRoom uygulamasını tanıtacağım. Bu uygulamada arka planı silip arka plan fotoğraf yerleştirebiliyorsunuz. E, Create kısmında en son yaptığımız görsel, yanında da yapmak istediğimiz şekiller falan yer alıyor. Mesela Square'e tıklayalım. Bir arka plan oluşturdum. Şimdi bu arka planda bir görsel ekleyebiliyoruz Replace'e. Kendi fotoğraflarımdan da ekleyebiliyorum. Biz burada hazır efektlerden Rough'a tıkladık. Duvar istiyoruz mesela. Böyle bir şey getirdim. Geri tuşu yaptık. Tamam. Sil var. Sildim. E, tekrar ekleyelim. Bu sefer sahil gibi bir yer olsun. Tamam. Fill tek renk dolduruyor. Bu arka plan mesela sadece mavi yapıyor. Artıya tıkladık. Fotoğraf ekle, yazı ekle. Fotoğraf ekleyelim. Daha önceki yaptığımız şeylerden bir fotoğraf. Ee, küçük resim. Mesela bunu güzel ayırdım. Rahatlama. Bu videomuzu da izleyebilirsiniz. Meditasyon uygulaması. Tekrar bir fotoğraf ekleyelim. Kedi fotoğrafı. Bakalım ne kadar. Gördüğünüz gibi bunu sorun ayırdı. Şimdi bu fotoğrafın üzerindeyken cutout yapacağız ve manuel bir şekilde sileceğiz. Ben hızlıca siliyorum. Bu şekilde hızlıca sildim. E, ardından çarpı tuşuna tıkladığımızda tekrar bu menüye geliyor. Şimdi bir tık daha iyi. Şurada da bir hata olmuş. Ee, onu gözden kaçırdık. Neyse, çok sorun değil. Bu şekilde. Ee, bunu küçülttük. Buraya getirdik. Döndürme falan yok mesela. Ee, ayna koyup döndürme tarzında. Replace'de başka bir fotoğraf yerleştiriyor. Bu şekilde o fotoğraf yerine silebiliyorsunuz. Yazı eklemeyi göstereyim size. Rahatla. Bu burada e, yeniden yazabiliyoruz Replace'ten. E, fontunu belirleyebiliyoruz. Geri geldik. Rengini belirleyebiliyoruz. Şöyle olsun. Background falan. Ben background olmamasını tercih ediyorum. E, düzeni de belirleyebiliyoruz. Bu güzel olmadığını düşündük. Delete dedik. Şöyle böyle fark etmek istediğiniz yere. Yani bu şekilde gayet basit bir uygulama. Yukarıdan sağ üstten kaydet diyoruz. Galeriye kaydet veya direkt share yapabiliyorsunuz. Kaydettim. Geri tuşuna tıklayalım. Go back. Bu şekilde en sonki fotoğraf. Burada diğer örnekler yer alıyor. Mesela çocuk giysileri sat, indirdi onu. Nasıl yapıldığını görebiliyoruz bu sayede. Background, frame, işte Kendisi eklemiş. Çünkü öyle bir seçenek yer almıyor. Frame özelliği. Yüksek ihtimal bunlar hazır. Pro kullanmıyorum bu arada. yüz tane ekstra özellik. H D bir şekilde kesme. yedi gün deneme. Watermark yok. Watermark'a da hiç gerek yok. S S alırsınız. Kırparsınız. Bu şekilde basit bir şekilde kullanırsınız. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.